Merhaba YouTube, ben Birkan Demir Çalışkan. Birkan'ın garajındaki 16 ya da 17. bölüme hoş geldiniz. Bir korku filminden sesleniyor gibiyim size ama tüvturk muayenesine Copen'i götürüyorum. Sanki Aralık ayının bu soğuk günlerinde muayeneye gitmesem daha güzel olurdu ama 8:45 randevusunu aldım. En erken saatlerden bir tanesi ve bunun için yaz saati uygulamasının güzelliklerinden biri olan karanlık anlarda yollara çıkıyorum. Tabii gitmeden şimdi bir de para çekmem lazım. Nakit çekmek istiyorum çünkü kredi kartıyla ödeme imkanı geldi muayeneye TÜVTÜRK'e. Ama bir takım uygulamalar, faizler ya da bir şeyler uygulanabiliyormuş gibi bir uyarı var. Bu bir gelişmedir ama yine de cash olarak 1.8 bin lira. Böyle söyleyince daha havalı oluyor. Milyon gibi algılanıyor. Vermem gerekecek TÜVTÜRK'e. Şimdi gidip onu çekeceğim. Bu arada da arabanın ısınmasını bekliyorum. Koltuk ısıtmam çalışıyor. Arka asistansım çalışıyor. O zaman yavaştan gidelim. Nakit para çektim şu anda ve 2000 lira böyle çektim ki 1821 lira ödeyeceğim sanırım. Şu insan şunu düşünüyor. 2000 liraya yakın dönemde çok acayip şeyler yapabiliyorduk. En son gittiğimde galiba 540 lira falan ödedim 2 sene önce. 540 liradan 1800 liraya gelmesi göreceğiz. Geldik TÜVTÜRK'ün Tuzla'daki şubesine. Buralar bayağı bir gelişmiş görmeyeli ama sabahın 8.30'unda gelmekte benim için biraz yorucu oldu işin gerçeği. 8.45'te randevum. O zaman gideyim, randevumu alayım. Biraz paralarımdan arınayım. 1821 liramızı ödedik, numaramızı aldık ve şimdi sıramızı bekliyoruz yanmasını. 314'ten sonra muhtemelen 382 ve 384 yanarsa ben hareket edeceğim artık. Bu videoyu siz izlerken muhtemelen TÜVTÜRK'ün ödemelerine artık zam gelmiş olacak. Dolayısıyla mevcut 2025 fiyatlarını şöyle bir yazayım. Hani herkes diyor ya işte para basıyorlar, işte şey kesiyorlar falan filan. Abi bu muayenenin yapılması lazım bir şekilde ama ne kadar doğru dürüst yapıldığını tartışabiliriz. Hadi o zaman yavaştan sıramız geldi gibi geldi. 4 numaraya gidiyorum ben. İyi günler. Hatta şöyle gideyim. 1, 384, 4. Aa, çok güzel. Önümde bir Megane Sports Tourer var. Bakalım böyle bir... Abi Daihatsu da ne güzel. Az önce kayıt yaptırırken kasadaki ablamız böyle yaptı. Araçta herhangi bir tadilat var mı falan. Ben böyle ne münasebet, <laughs> ne münasebo falan diye öyle. Dokundurmam arabama. <laughs> Böyle bir küfür etmiş gibi hissettim. Hani bir LPG falan ama falan böyle. Bu arabada LPG olur mu ya falan. Tabii nereden bilsin o. Görevi gereği soruyor tabii ki. Ama o kadar böyle dayıcıklar falan var. Çok tatlı böyle Birinin kolundan tutup gelmişler böyle. Bir falan gibi vır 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 dolaşan amcalarımız, dayılarımız var buralarda. Onlar hep böyle bir şeyler hep yanlış yapıyorlar. Yanında genç bir arkadaşı almış gelmiş. Benim <laughs> sırada önümdeki amca böyleydi. Bizdeydi sıra falan. Beyefendi numaranız. Biz beraberiz dedi. <laughs> Ya gerçekten Cem Yılmaz'ın dil bilmeyen şakası gibi. Hani böyle pop up the Cem. Oo, ilerliyoruz. Güzel. Her zamanki gibi arabayı verdim ve diğer tarafa doğru geçiyorum. Aşırı soğuk. Sabahın 8.30'unda gelirsen tabii ki soğuk olur. Aralığın 27'sinde. Ve şimdi bekleme alanına doğru geçtik. Bekleme alanı derken kahve varsa alırım. Çoğu insanın <laughs> bilmediği, benim videolarımdan öğrendiği diyebileceğim bekleme salonuna geçelim. Kahve varsa alırım. Ne içelim? Americano. Baştan basıyorum. Ödeme yapınız. Allah. Bol bol kahve çeşidi. Kötü haberim var. Muayeneden geçemedik. Sebebimiz ise arka servis freni aynı aks üzerindeki tekerlekler için değerleri farklı. %30'dan daha büyük. %34 de ikinci aksta sağ taraf hayvan gibi tutuyor. Sol taraf tutmuyor. <laughs> O yüzden el freni çektiğimiz zaman, drift <laughs> işine girdiğimiz zaman böyle dönebiliriz. Dolayısıyla muayeneden kaldık. Muayene tekrarı isteyecek. Dolayısıyla bugün olur mu bilmiyorum ama bir fren kontrolüne gitmemiz gerekiyor. Bir an önce de bir ay içerisinde de yeni bir muayene randevusu alıp tekrarı alıp, bunun için para ödemiyoruz. Tekrardan bu işe girmek lazım. 111.000 yazmışız ama 117.281 kilometrede kaldık. Ne yapalım, hayırlısı olsun diyerek yolculuğumuza <laughs> devam ediyoruz. Evet, yeni lastiklerimiz de bunlar.
Tamam. Dur oğlum. Nefes olmadan olmaz.